Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da retweet kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bir hesabın paylaştığı içeriği beğenmiyorsanız retweetlerini kapatabilirsiniz. Bir kullanıcının retweetlediği tweetleri görmeye son vermek için hesap profil sayfasında retweetleri kapat seçeneğini işaretleyin. iOS'ta dişli simgesine veya web'de ve Android'de taşma simgesine dokunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.